Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Critical Ops'ta dereceli oyuna nasıl basit girilir, hemen yani nasıl hemen girilir onu göstereceğim arkadaşlar. Bu arada da açıklamadaki linkten Şevket'in kanalına abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok güzel videolar çekiyor. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Critical Ops'a ilk bir giriyoruz. Girdikten sonra ben gümüş oldum arkadaşlar. O taktik sayesinde. Cihat Göker dedi aşağıdaki linkten ona da abone olabilirsiniz. Bu öğretti o bana. O da videosunu yayınlamıştı belki. Evet, özel oyunlara giriyoruz. Kurucudan en alttaki arkadaşlar. En alttaki sunucuya basıyorsunuz. Mesela sunucu ya bundadır ya bundadır ya bundadır ya da bundadır. Bunda da olabilir, bilemiyorum. Mesela bundaysa arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Bunda %100 giriyor. Girmezse hemen şöyle yaparsanız giriyor. Şimdi bak deneyelim. 20 saniye, en fazla 20 saniye. Bakın dedim, giriyor dedim. Ben reddedeceğim. Reddettim. Evet, dediğim gibi arkadaşlar böyle oluyor. Açıklamadaki linkten Şevket Gökçe'ye ve Cihat Göker'e abone olmayı unutmayın. Onlar da çok güzel bir kanal. Bana da abone olmayı unutmayın. Bu video şöyle 5 like gelirse çok mutlu olurum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.